Timurtaş Hoca, Allah gani gani rahmet eylesin. Bağırıyor, çağırıyor kürsüde. Biz o Timurtaş Hoca'nın ayağının tozu olamayız. Kürsülerde. Aa, neler çekti o adam. Öyle bir bölümünü yayınlamışlar ki bağırıyor bu kürsüde. Bu kürsüye sahip çıkacaksın diye bağırıyor. Dedim ki kim bilir hangi zulümden, eziyetten gelip de o kürsüye çıktı bu adam. O gün sizin bize sahip çıktığınız gibi çıkmadılar ona sahip. Bugün benim en büyük nimet ve şükrüm bu ümmet bize sahip çıktı. O gün ona çıkamadılar. Çıkmadılar, çıkamadılar. Kimseyi eleştirecek değilim. Hüngür hüngür ağlıyor bunu söylerken. Hüngür hüngür ağlıyor ve diyor ki ben buraya diyor kelle koltukta çıkıyorum diyor. Sen şaka mı yapıyorum zannediyorsun diyor. Eğer burada anlattıklarımı gidip siz de insanlara anlatmazsanız Muhammed'in önünde yakana yapışırım diyor. Nasıl bir dert bu adamdaki? Bunu ağlayarak, yalvararak söylüyor. Ben de aynısını söylüyorum. Sen ben buraya şov için çıktığımı zannediyorsan sana hakkım helal değil. Sen ben buraya sadece egolarımı tatmin etmek için çıktığımı zannediyorsan vallahi sana hakkım helal değil. Sen beni birinin projesi olarak görüp de sadece burada oyun oynadığımı zannediyorsan vallahi hakkım helal değil. Ben de buraya çıkarken bir şeyler ödeyerek çıkıyorum. Çok şeyler ödüyorum. Yakınlarım biliyor bunu. Ama sen benim benden bu dinlediklerini buradan çıktıktan sonra gidip anlatmıyorsan, hayatına geçirmiyorsan ben de ahirette senden davacı olurum.